YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Cannes iki bin yirmi birde yarışan Kirill Serebrennikov'un yeni filmi Petrov's Flu ile ilgili görüşlerimi paylaşıyorum.
Это ничего, что мы похитили человеческие останки и даже в чем-то глумимся над трупом.
Kirill Serebrennikov daha ziyade Cannes'da ana yarışmaya girdiği Leto ile tanınan bir yönetmen ve video klipçi kimliğiyle biliniyor. E, Ve The Student'ta da bunu göstermişti. Yani daha ziyade böyle biçimci taraftan dijital imgeleri devreye sokarak e, ve işin içine ara yazıları da koyarak aslında kendine özgü bir üslubu var ve müzikle sinemayı birleştirme kaygısını da her zaman güdüyor. E, bin dokuz yüz altmış dokuzlu yönetmenin burada olgunluğunu kanıtladığı bir filme imza atmış. Yani Petrov's Flu özellikle e, sanki Raul Ruiz, e, sürrealist, asit, taze ve e, zeki bir e, post korona döneminde zeki bir e, salgın filmine imza atmış izlenimi bırakıyor. E, ve buradaki flu yani e, salgın ya da hastalığın e, farklı katmanları var ve bu katmanlarda da işin içine zombi e, istilası da girebiliyor, uzaylı istilası da girebiliyor ve bunların gidip gelmesiyle beraber de e, belli bir hani e, öylesine bir hastalık olarak canlanıyor her şey ve bu anlamda da filmin kafası çok ilginç. E, ve burada açıkçası yani e, Kirill Serebrennikov'un burada hani bir e, çizgi romandan uyarlaması ve ana karakteri e, bir çizgi roman çizeri, artisti olarak e, konumlandırması e, onun dünyasında gerçekten de bizi e, bambaşka bir seviyeye taşıyor ve bu kafada da özellikle yani Raul Ruiz'den de Alexei German'ın e, sinematografik dokunuşlarını da atlayabiliyor ve e, anti çizgi roman e, kurallarına kendine özgü nazik dokunuşlarda bulunuyor. E, ve bunu yaparken de Petrov's Flu, yani daha önce tabii ki anti çizgi roman e, Amerikan sinemasında özellikle Terry Zwigoff'un Cramp'ı vardı. E, iki bin on beşteki Zoom vardı. İşte American Splendor vardı. Yani özellikle son yirmi beş otuz yılda Amerikan sinemasında böylesi e, anti çizgi roman e, karakterleri, yaratıcı karakterleri karşımıza çıktı. Ama burada bu Rusya'ya transfer ediliyor ve e, işin içine hani Raul Ruiz'i de Alexei German etkisini de sokuyor ve e, özellikle Vladislav e, Opelisants e, son dönemde özellikle Serebrennikov'un beraber çalıştığı bir görüntü yönetimi ve e, onunla çıkışa geçti ve onun yanında da kurgucusu da özellikle e, Yuri Karik'le beraber bir yükselişi var yönetmenin. E, ve bu anlamda da açıkçası yani burada yükselişinde de en böyle e, olgun ve e, daha böyle ne yaptığını bilen bir noktaya açılmış ve e, özellikle de bu dönemde korona döneminde ihtiyacımız olan salgın filmini duyurmuş. Yani bu dönemde özellikle bir contagion'a ihtiyacımız var.
E, ve o anlamda da Contagion'a kardeş olarak geliyor bu dönemde. Covid döneminde e, böylesi Petrov's Flu gibi kendi hastalığını kendi belirleyen, kendi salgın kurallarını kendi belirleyen bir yaklaşım e, ihtiyacımız vardı. Bu anlamda e, Kirill Serebrennikov'un zekiliğini ortaya koyan bir yapıta dönüşüyor. E, kendi tazeliğini e, baştan sona hissettiren bir yaklaşımı var ve e, kamera kaydırmalarında da kendine özgü yaklaşarak melez yapısını e, çok böyle oyunbaz bir şekilde sokuyor e, ve alaycı bir e, çizgi roman uyarlamasına da dönüşüyor ve e, Petrov'un kafasında olup biten e, flu yani e, hastalığı gerçekten yani hiçbir şekilde sömürmeden kendine özgü çizgi roman dokunuşlarıyla e, kült olacak bir noktaya taşıyor ve Petrov karakteri de kült olmayı oynuyor belki de.
Kirill Serebrennikov'un son on yılda yaptığı en iyi film. İki buçuk saatlik süresi e, biraz e, hantallık problemi yaratabiliyor zaman zaman.
Benim Petrov's Flu'ya puanım on üzerinden altı nokta yedi. Sizin Petrov's Flu'ya puanınız kaç? Görüşlerinizi bildirirseniz ve YouTube kanalıma abone olursanız sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.